Evet sevgili izleyicilerimiz, Ahmet Ece Gülesin ve Nihat TANRIKULU ile Dost Türküler programının El Ele Engelli Kardeşlerimize Bir Umut Işığı projesinde yine <laughs> kervan geziyor. Hocam hemen hiç uzatmak istemiyorum. Hemen hocama mikrofonu tutmak istiyorum. Hocam kervan gidiyor.
Sağ olsun Tülin Hanım'a teşekkür ediyoruz. Bugün Gülesin Hanım aramızda yok çünkü ben Nihat kardeşime montaj için geldim. Tülin Hanım demiş ki ben böyle böyle erzakları aldım. Acil bugün götürüp vermem lazım. Hiç aklımdan çıkmıyor. Deyince biz alelacele avcılardan kalktık buraya geldik. Onun için bizler eğer ki bir umut ışığı olabiliyorsak sesimiz demek ki duyuluyor Nihat'cığım. Her geçen gün sesimiz duyuluyor ki böyle artık dostlar Ahmet Bey, Nihat Bey, Gülesin biz ne yapabiliriz? Kime nasıl yardımcı olabiliriz diyorsanız işte Tülin Hanım gibi arayın numaraları. Bizler sizi böyle buluşturalım. Bunların ne kadar mutlu olduğunu görürseniz siz o kadar çok mutlu olacaksınız diyorum ben.
Evet hocam, aslında e, duygu doluyor insanın. Projemiz ne kadar güzel yerine oturuyor. Tülin Hanım'a biz bir şey söyledik. Asla amanet kabul etmiyoruz. Ama adrese sizi götürelim.
Evet.
Ve e, durumunun çok kritik olduğunu söylüyor. Hemen ablacığım seni bir tanıyalım.
Ben Şenay Çetinkaya. Benim, ben eşimden memnunum, rahatım. Evden bir sıkıntım yok. Çok huzurluyum ama maddi yönden çok büyük sıkıntımız var. O yüzden biz mutluluğu bile arıyor. Yani arıyoruz. Bulduk diyemem. Arıyoruz. Çünkü inanın Allah'a bugün telefon ettiler. Bugün buzdolabıyla televizyon gidiyordu. Vallahi billahi bugün buzdolabıyla televizyon gidiyordu saat üçte. Yalvarmışım, telefonda hüngür hüngür ağlamışım.
Acılarım diner mi ki? Kederlerim biter mi ki? Şans bana da güler Ki, güler mi ki bilmiyorum. Eller dün bayram eder, ben de yarın dünden.
Ben diyor, yok kardeşim dedim, ekmek parasını dedim komşudan aldım vallahi. Dedim yok kardeşim, iyi o zaman diyor, bir milyar yüz milyon ödersin diyor. Gel, geleceğim diyor televizyonla buzdolabını almaya. Durumum malum, ne yapayım? Üç aydır, dört, üç buçuk aydır daha bir ekmek kapısı eve girmemiş. Üniversiteye hazırlanıyor. Başarılı ama maddi yönden çocuğa destek yap, edemiyoruz, edemiyoruz.
Olamıyorsun.
Ben bununla borç mu ödeyeyim? Ben bununla evimi geçindireyim?
Çocuk mu okuldasın?
Çocuk mu okutayım? Hakikaten yalvarıyorum. Eğer yardım, eğer siz bana yardım edin, ben bu sıkıntılardan kurtulayım. Vallahi ben de size yardım edeceğim.
Allah sağ ol. Sen bize, senin en büyük yardımın bize dua etmek.
Vallahi billahi. Öyle.
Çünkü biz buraya asla bir, asla bir maddi e, gelir için değil, bizim amacımız kendimiz, her şeyimizi kendimiz N T K Organizasyon Şirketi tarafından karşılanıyor.
Öyle, öyle. Evet, evet.
Biz geliyoruz kameramanla, yönetmeniyle, sunucusuyla, ışığıyla, sistemiyle biz sizin sesinizi kamuoyuna duyuruyoruz ve sevgili seyirciler, şu anda ekranda yazılı olan işte o telefon numarası, bu ablamızın telefon numarası.
Evet, evet, evet. Allah razı olsun. Allah razı olsun. İnşallah. İnşallah.
Ben hakikaten çok duygulandım, buraya yardım etmek istiyorum diyorsanız arayacaksınız ve direkt yapacağınız fark etmez.
Bir şey. Benim numaram mı, eşimin numarası mı?
Sizi arayacaklar.
Tamam.
Biz asla hesap numarası vermiyoruz, emanet teslim almıyoruz.
Tamam. Tamam.
Arayacaklar, yapacakları yardımı o sevgili dost ve siz Allah arasında kalacak.
Söz veriyorum bak. Ben mağazaya ödemiyorum. Hep avukata ödüyorum.
Ne borcu ödüyorsun oraya sen?
Daha geldiğim zaman burada eşya yoktu. Burada hiçbir şey yok.
Ha, böyle çek yat mek yat aldın bunların parasını.
Bu çekyatları da al, almadık. Bunları da babam getirdi.
Televizyonu ve buzdolabının mı?
Eyvallah.
Buzdolabı vardı geldiğim zaman. Buzdolabıyla o büyük tele, çocuğun odasındaki televizyon vardı. Başka bir şey yoktu. Geri kalanı ben geldikten sonra ne yapıldıysa yapıldı. İnanın Allah'a hiçbir şey yoktu. Çünkü adam hem oğlunu kaybetmişti hem karısını kaybetmişti. Evet, sobadan zehirli.
Sobadan zehirlendim.
Evet.
Öyle ay.
Evet sevgili dostlar. Aslında Ahmet Hocam az önce e, söyledi ya. Çok acı gerçekler de ortaya çıkıyor. İşte bir kararmış odada kaybolan bir çocuk. Şu çocuğa bakar mısınız?
Evet, sobadan zehirli. Evet.
Bu evde e, amcamın, çünkü açıklamak istiyorum. Konuyu ben anladım. Bu evde amcam başka biriyle evli ve iki tane çocuğu var. Bu evde şu gördüğünüz sobayla zehirlenen iki tane, hem karını hem çocuğunu kaybettin değil mi amca? Evet. Ve karısını çocuğunu kaybediyor. Ve ardından bir engelli ablamızla evleniyor. Ve engelli ablamızla evlenirken engelli ablamız da geliyor, bu evdeki eşyaları düzüyor. Daracık, bakın şöyle zor oturmuşuz. Ve onun ardına bir de yetmiyor gibi evine haciz geliyor. Bu evde Ceset çıkmış. Bu evde kömürle zehirlenilmiş. Aynı tablo bir daha olabilir. Ama bu evde bir de engelli var. O engellinin de yardıma ihtiyacı var. Amca biz senin de duygularını alalım. Çünkü konuyu ben daha net anladık. Burada iki bir acı var. Ee, bu çocuk kaç yaşında kaybetti veya nasıl oldu olay?
Bu e, on üç yaşında kaybettim. Okulu terk etti. Bu abisi ölen. Hanımım da işte genç yaşta vefat etti. İkisi bir aynı günde vefat ettiler. İşte üç sene oluyor vefat edeli ve üç sene evlenemedim. Bak Murat acımıklanıyor. Acımıklanıyor diye ben avukatlara ağlayarak yalvardım. Dedim ki ben iki tane acım var. Hem hanımı hem oğlumu kaybettim. Ve dedim ben bu, bu şekilde evlendim. Kuruş param yoktu. Evlendiğim anda kuruş param yoktu. Eşim burada, sorabilirsiniz. Onun için yani insan olan insan görürse bizim halimizi, yani bir şey demiyorum. İnşallah görürler. Çok fe- felaket, yani çok çaresiz durumdayız. Şu anda en az yedi sekiz milyar borcumuz var.
İnşallah ben fazla da uzatmak istemiyorum. Ee, hemen toparlayalım. Evet sevgili izleyicilerimiz, bu hafta iki tane ailemizi izleyeceksiniz. Biz ablamızı acil olarak hemen hocamı aradım. Hocam bizim e, stüdyoya montaja gelirken Tülin Hanım hemen haber verdiği için Gülesin Hanım burada yok. Ama e, onun kalbi burada, sevgisi burada. Biz böyle bir ailemizi de hemen ziyaret ettik. Sizlerden tek ricamız var. Tülin Hanım bizi aradı, ben yardım etmek istiyorum dedi ama biz kabul etmedik. Biz kendin götüreceksin, kendin vereceksin.
Evet Tülin Hanım.
Efendim ben bu akşam çok duygulandım. İnanın ki televizyonda seyrederken insanlara hani film gibi, hikaye gibi geliyor. Ama insanlar gelip görsünler ki burada iki çift ama yine de çok mutlular.
Evet.
Ben çok da e, mutlu oldum. Ama son işte anlattıkları olay beni çok üzdü. Çok duygulandım. Onlara tekrar başınız sağ olsun diyorum. Acıları çok derin, çok büyük paylaşıyoruz. Çok e, bu insanlara, bunlar gibi insanlara yardım etmemiz gerekiyor. Biz de anneyiz, biz de ablayız, biz de e, her gün, her an yollardayız. Her an özürlü olabiliriz biz de.
Aynen öyle.
E, ben yine de onları çok çok tebrik ediyorum. Bu küçücük evde kaç kişi şu an üst üste oturuyoruz. Ama yine de mutlular, yüzleri gülüyor. Hep gülecek inanıyorum. İnsanlarımız duyarlı. İnanın herkes koşacak diye inanıyorum.
Hakikaten öyle.
Nihat'a çok teşekkür ediyorum. Ahmet Ece'ye çok teşekkür ediyorum. Onlar böyle bir proje içindeler. Çok güzel bir yaptıkları hayır işi. Ben kendilerini aradım. Defalarca aradım ama kabul etmediler. İlle siz götüreceksiniz. Yani ben de Olsun istedim. Bir şekerimiz olsun istedim. Sizi mutlu görmek istedim.
Sağ olun güzel.
Kapınıza kadar gelip.
Allah da sizi mutlu eylesin inşallah.
Amin. Hep beraber inşallah.
Evet sevgili izleyicilerimiz, biz Ekin T V'de başlamıştık. El ele engelli kardeşlerimize bir umut ışığı. Ve Ekin T V'de engelli kardeşlerimize beraber gelen abimize az önce çocuğunu sordum. Dedim ki kardeşim nasıl? Ne cevabını aldık?
Rahmetli olduğunu söyledim ben bu çocuk işte.
Evet. Aslında
on iki yaşında.
on iki yaşında, o da bunların komşusu. Hocam hadi kalk gidelim. Biz gidiyoruz.